Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. Ayşe birinci gün 41 sayfa, ikinci gün 39 sayfa okuyarak kitabını bitirdi. Okuduğu kitap kaç sayfadır? Birinci gün kaç sayfa okuyor? 41 sayfa okuyor. İkinci gün kaç sayfa okuyor? 39 sayfa okuyor. Bizden ne istiyor? Okuduğu kitap kaç sayfadır? Okuduğu kitap kaç sayfadır? Ne yapacağız? Birinci gün okuduğu kitapla sayfa sayısıyla ikinci gün okuduğu sayfa sayısını toplayacağız. 41 topla 39 ile 1, 9 daha 10, 10'un 0 elde var 1, 4, 3 daha 7, 1 de elde 8. Okuduğu kitap kaç sayfadır? Okuduğu kitap 80 sayfadır.